Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdiler olsun. Bugünlere şükürler olsun. İnsan mutlu olamayabilir. Zenginlikte mutluluk sanır. Mutluluk sağlıktır. Bir insan sağlıklı olmadığı zaman ne kadar zengin olursa olsun, adama desen ki dünyadaki tüm altınları, paraları sana veriyoruz deseler, o anda da acı çekiyor olsa hiç mutlu değildir. Veya arkadaşlarıyla mutludur ama halbuki sağlıkta mutlu olması gerek. O gün çok ağır acı çekiyor. Bütün sevdiği arkadaşları getir, önemli değildir. O acıdan kurtulmak ister. Hastalananlar bunu çok iyi bilir. Sağlık varsa o zaman mutlusun. O yüzden sağlığa çok dikkat etmek gerekir. Günde 2 litre su içsinler. Susuz kalmasınlar. Vitaminsiz kalmasınlar. Çocuklar sütlerini içsinler. Meyvelerini yesinler. Bol bol C vitamini alsınlar. Uykusuz kalmasınlar. Günde 6 saat, 7 saat, 8 saat, 9 saat. Tabi bunlar yaş oranlarına göre. Uykusuz kalmasınlar. Çocukların çok uykuya ihtiyaçları var. 9-10 saat gibi. Ama bir yetişkinin bile bir 6 saat uyuması gerekir. O yüzden mutlu olabilmek sağlığa bakar. Sağlıklı olmaya çok dikkat etsinler.
Özellikle gençken sigara içmesinler. İleride etkisini gösterir. 50-60 yaşına geldiğinde öksürmeler başlar. Kanser olur. Sigara içmesinler, içki içmesinler. Mutluluğu sigara ya da içkide sananlar ileride keşke içmeseydik diyeceklerdir. Benden onlara tavsiye, nasihat. Dolu içecek şeyler vardır. Meyve suları dediğiniz zaman yüzlerce, sıcak içecekler, çay, salep yüzlerce. İnsanın zamanı zaten kısa. Bunlardan belki ya bir tanesi içecek ya da içmeyecek. Sağlığınıza dikkat edin. Kötü içecekleri içmeyin. Bunlara bağlı olmayın. Esrar, eroin bunları asla içmeyin. Asla başvurmayı bile aklınıza getirmeyin. İçki, sigara, alkol, esrar bunlardan uzak durun. Bunlar sizin sağlığınızı bozacaktır. Psikolojinizi bozacaktır. Bedeninizi bozacaktır. Yaşantınızı bozacaktır. Allah'ın emrine de karşı gelmiş olursunuz. Allah bunları sizlerden uzaklaştırmıştır, yasaklamıştır. İyiliği emredin, kötülükten men edin, nasihat edin. Artık bazı büyükler nasihat etmeyi de unuttu. Bazıları para hırsına büründüler. Sırf amaçları para kazanmak. Artık gençler de bıraktı, çocuklar da bıraktılar. O yüzden benim bu videom inşallah ulaşması gereken yerlere ulaşır. Hırsızlık yapmayın. Başkasının malını, mülküne gözünüz olmasın. Haram lokma yemeyin. Helalden kazanın, çalışın. Allah çalışın demiştir, ayettir. Bazı insanlar, bazı sanatçılar çalışır ama siz onların farkına varamayabilirsiniz. Veya adam senaristtir, senaryo yazıyordur, evdedir. Siz onu çalışmıyor sanırsınız. Bu gibi sanatçılara da karışmayın.
Veya adam romandan ekmeğini çıkarıyordur, roman yazıyordur veya karikatüristtir, karikatür çiziyordur. Siz onu çalışmıyor sanırsınız. Halbuki onlar çalışıyordur. O insanlara da laf atmayın. Herkesin çalışması ayrı ayrıdır. Biri projeyi çizer, mimardır. Öyle ekmeğini çıkartır. Bu zamanda herkes ayrı ayrı çalışır. Kimseye tenezzül etmeyin. Kimse hakkında da kötü konuşma yapmayın. Yok şu çalışıyordu, yok şunun arabası vardı, yok şu çalışmıyordu, yok şunun arabası yoktu gibi başkasına bakarak yaşamayın. Anı yaşayın. Kimsenin özel hayatına da karışmayın. Böyle ahlaksızlık yapmayın. Güzel ahlaka, erdemliğe yakışmaz. Kamil insana, kemal insana yakışmaz. Dedikoduya girer, dedikodu yapmayın. Yok şu kızla çıktı, yok bu kızla çıktı, yok şöyle çalışmıştı, yok çalışmamıştı, yok şöyleymişti, yok şöyle değilmişti. Hep mişti mişti. Sana ne, sen önüne bak. Sen kendi eksiklerini gör. Bir takım insanlara baktığın zaman da gözlemle baktığın zaman acaba bende var mı böyle şeyler, varsa ben bunları yok edeyim de güzel ahlakını daha da güzelleştir. Kimseye de laf söyleme. Herkesle iyi geçinmeye çalış. Söylersin, sen çalışırsın, öbürü de çalışmıyor sanırsın. Sürekli lafla söylersin. Adam senaristtir ya da karikatüristtir ya da başka bir yönetmendir. Film yazmıştır ya da bir karikatür çizmiştir, kitap hazırlıyordur. Yayıncıya verir, bakarsın ki seni geçmiş. Herkesin çalışması ayrı ayrı. Anlamadığın işlere de karışmayacaksın. Bazı insanlar vardır, her şeye karışır. Bırak, bir de onun bildiği şeyler var. Bir de onun yapacağı görevler var. Onu bırak, özgür bırak. Arkadaşınsa onu güzel yönlendir. Bilgisayar kurslarına gitsin. Sevdiğin bir kitap varsa Kitap tavsiye edebilirsin. İnsanlar insanlara karışması iyi değildir. Güzel ahlak değildir. İşte bir insan doktor olacaktır. Doktorluğu sever. Başka insanlar karışır. Mühendis olsana ya da işte amcası veya annesi babası. Karışmayın. Doktor olacaksa doktordur. Bitti. Mesleği o yapacağı için ona karışmayın. Karışmalar da çeşit çeşit. Adam evlenir mesela, bu kızla evlenme ya da bu erkekle evlenme. Karışmalar çeşit çeşit. İnsanlar birbirlerine karışmasınlar. Sadece güzel insansa güzel insan diyebilir. Tavsiye edebilir. Veya giydiği elbiseye veya işte saçı uzunsa senin niye saçın uzundu, saçın kısaydı veya şu elbiseyi niye giydin veya giymedin. Bırak. Belki o kot pantol seviyordur. Öyle giyiyordur. Yani insanların şekillerine karışmak ayıp. İnsanların ne giydiğine karışmak ayıp. Bir akıllı insan karışmaz. Yani hayvanlara bakarak bile anlar insanlar. Bir basiret, bir hikmetle. İnsanlar birbirlerine karışmasınlar. Karışmak iyi değildir. Dedikodu iyi değildir. Bunları yapmasınlar, sabretsinler, güzel ahlaka yönelsinler. Yüce Allah şeklinize bakmaz. Yüce Allah kalplere bakar. Kalplerdeki takvaya bakar. Takva önemlidir. Giydiğiniz elbise, okuduğunuz kitap veya doğduğunuz köy, doğduğunuz kent, sizin bunlar önemli değildir. Yani sen köyde doğdun, şehirde doğdun diye buna göre amel olma, buna göre amel dolmayacak. Sen takvana Yüce Allah bakacak. Paran azdır, markasız giymişsindir ama tertemizdir. Markalı adam haram yemiştir. Ondan 1000 kat elbisen daha üstündür. Takva elbisesi daha üstündür. Takva elbisesiyle bürünsünler.
Adamda belki 1 milyarlık elbise vardır. Ama 1 gramlık ahlak yoktur. Ama bir insan da vardır. Belki 10 milyonluk, 10 TL'lik bir elbise giymiştir. Güzel ahlak abidesidir. O 1 milyarlık elbiseye 1000 kat daha üstündür. Haram lokma yememiştir. İşte markaya göre övünmesinler. Bazıları da övünen insanlar çıkmıştır. Eğer övünüyorsan takva elbisesine göre övün. Eğer takva varsa. İnsanların da çalıştığı hangi konuda olursa olsun çalışmasına karışmasınlar. Birisi vardır, şiirde yeteneklidir, seste yeteneklidir, sanatçı olmak ister. Anne babalar da veya sporda veya sanatta, karikatüristlikte, resimlikte veya tıpta veya endüstri mühendisliğinde veya bilgisayar mühendisliğinde hangisinde yeteneği varsa ona göre yol çizsinler, hedef belirlesinler, o hedefe doğru gitsinler. Çünkü görevlerini onlar yapacaktır, mesleklerini onlar yapacaktır. O yüzden çok önemlidir. Çalışan da herkes türlü türlüdür. Bazı çalışmıyor gibi olanlar da gözükebilir. Onlar da bazı insanlar bir şey söylemesinler. Onlar da farklı farklı çalışmaları vardır. İnşallah da bazı insanlar da iş bulamadığından dolayı iş bekliyor olabilirler. İnşallah Allah da onlara en kısa zamanda iş versin. Onlar da sabretsinler, bol bol dua etsinler. Biraz zekayla kendileri de iş geliştirsinler, fikir geliştirsinler. O şekilde de ilerleyebilirler. İşte iddia oynayayım veya loto oynayayım. Bu ahir zamanın şeyleridir. Bunlar haramdır. Bunlara başvurmasınlar.
Asla haram gelen yerden yemek yemesinler. Bunlar da gelip geçicidir, haramdır. İnşallah herkes gönlüne göre ulaştığı makama varır. Çabaladığı emeğin karşılığını inşallah görür. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün peygamberlere olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Hz. Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdiler olsun.